Başlamıştı utancından. Hilalleşen siyah kaşların altında çift mühür gibi duran ela derin gözler çekiyordu beyin dikkatini.
Bakın. Sevgili Büşra, Ahmet Günbay Yıldız'ın Affedersin Hayat diye bir kitabını şu an okuyorum ben. Telefon kütüphanesinden. Burada dediğim gibi sınavlara hazırlık materyalleri. Burada aynı zamanda para tanıma olayı da var. Telefon kütüphanesi uygulaması hem para tanıma, işte efendim etiket okuma, efendim kitap dinleme uygulamalarından birisi.
Kütüphanesi. Açmak için çift dokunun. Ana ekran eylemlerini göstermek için NTV Radyo. Telefon kütüphanesi. NTV Radyo.
NTV Radyo uygulaması var.
Açmak için çift ana ekran eylemlerini göstermek için çift kullanın.
NTV Radyo uygulamasında yani NTV'nin kayıtlı programları var ve aynı zamanda NTV Radyo'ya canlı bağlanıp dinleyebiliyorsun. Burada da arkası yarınlar, romanlar, radyo tiyatroları da var. Güzel bir uygulama. Doğa takvimi var.
Sayfa 1 çizgi 2. Bak. Telefon.
Telefon uygulaması bildiğiniz kişilerin uygulaması.
Safari.
Safari arkadaşlar, bu Safari'de şuradan Safari'den yazı yazıp araştırma yapıp yani bir şeylere girebilirim, internete girebilirim yani.
Göstermek için
Nasıl YouTube'dan YouTube videolarını açabiliyorsun, buradan da hem YouTube'u hem de farklı yerlerden yazılar yazıp soru sorup ya da gazetelere girebilirim, gazete okuyabilirim. Yani internete girebilirim Safari üzerinden.
Mesajlar.
Mesajlar bildiğiniz mesaj uygulaması, gelen ve giden mesajlar.
Ana ekran eylemlerini göstermek için Telegram.
Telegram uygulamam var benim.
Ekran eylemlerini göstermek.
O da Telegram'da yazışabiliyorsunuz. Tabii X, LinkedIn ve farklı farklı uygulamalar var. Banka uygulamaları var. Bunlar zamanla geliştirirsiniz işte. Ama bu temel uygulamalar, özellikle kitap uygulamalarımız bunlardı. Teşekkür ediyorum. Saygılar.